Ve herkese merhaba arkadaşlar, ben Mutlu Oyun'dan e, Alperen. Bugün sizinle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Yusuf ve Kerem var.
Ben
Benim rotam neredeydi Yusuf? Sen biliyor musun? Nereden gidiyoruz?
Karşıda.
Hemen benim karşımda mı?
Benim rotam yok.
Evet, karşına Alper, karşına gidiyoruz.
Tamam.
Hayır Alper, evet aynen karşıda.
Şu an ben koşuyorum.
Tamam.
Aa, kimse gitmedi. Aynen, kimse gitmedi. Tamam arkadaşlar, rotam boş.
Benim rotam yok. Ben dolanıyorum beyler.
Kerem böyle
Aynen, benim rotam boş, kimse gitmemiş. Rahatım o yüzden.
gidecekler ya.
Aa chest.
Ucundan kurtuldum Yusuf, ucundan. Yine ucu gibi.
Oltam falan var.
Yine ucu gibi kurtuldum.
Allah A'ya takıldım. Ne yapacağım?
Oha! Videoyu izlerseniz görürsünüz. O kadar güzel kurtuldum ki. Te uç delikten. Of.
Ana kılıçlı adam. Vuruyor. Aa takıldım. Kesin öleceğim. Allah ölmeyin. Allah ölmeyin. Kaç kere kaç. Oradan atlarsan ölürsün. Ve iki, bir, iki buçuk kalbim eksik, yardım edin.
Nasıl ederim ya bizim kılıcımız.
E Kerem biz rotalarımıza gittik ya.
Tamam ben kaçtım.
Ha, ta taş kılıcım var.
Yerin altında adamlar var da.
İki tane demir kafalı var.
Ben de ortada çıkıyorum. Ben çok merak
Benim taş kılıcım var. Ben, ben kendimi koruyabileceğim.
Benim oltam. Ben koruyamayacağım.
Bende stick var. Diamond çıkarsa sana diamond kılıç yapalım. Bana yapmayalım bu sefer.
Şimdi aa kaplumbağadan hangi tarafa gittin abi sen?
Aa, oltam var. İki.
E Kerem ya kaplumbağa mı?
Evet böyle. Yok lan burası böyle bir yermiş. Madene iniyor.
Kerem orada çok adam oluyor.
Aa oradan yerin altına iniyor.
Kerem oraya gitme sakın.
Evet Kerem orada evet, adam oluyor orada çok.
Orada o kadar çok adam var ki.
O zaman nereye gideceğim?
Yani baş, ya ölmüyor. Yeter ki ölmüyor.
Ben aynen. Yeter ki ölme, ben seni korumaya gelirim biraz.
İki tane diamond oldu.
Taş kılıcım var. He.
Evet.
Tahta kılıç isteyen var mı?
Hayır sekim var.
Abi kılıcın var mı?
Var.
Tamam o zaman Alper ben tahta kılıç.
Neredesin? Bir eski rotaya gel. Yusuf'un eski rotasına.
Ben hiçbir şey bilmiyorum abimin eski kılıcı.
O nerede ortada?
Hani az önce ölmüştün ya.
Ortada mı?
Geçen ölmüştün ya.
Evet ortada.
Ha evet.
Oraya gel.
Evet ortada.
Orayı da kaybettim. Ben hiç Survival Games oynamıyorum ki Alper. Bu rotayı bile zor biliyorum anlamını yani.
Çakmağım var, yes. Çakmağı dördü alalım. Taş kılıç getireceğim.
Yo taş kılıcım var oğlum.
Var mı?
Var taş.
Tamam o zaman.
Tahta baltam var.
Şunları atalım. Söylesene, getirseydim. Ama attım hepsini. Hoppa.
Tahta aynı setin tahta baltam var.
İki tane Steam var.
O taş kılıç oldu.
Abi keşke söyleseydin.
Tam taş.
Ay,
Tam taş kılıcı var.
Tam taş kılıcım oldu.
benim taş.
Birisi daha da var.
Ee, benim zırhım fazla iyi değil. Ama iyi yine de iyi.
Benim.
Şimdi ben lavdaki şeyi alacağım ha.
Bence ortada bu.
Allah!
Hani en zorlu yer var ya.
Bence ortaya gelelim ya.
Alamadım.
Aynen he. Yoksa ben öleceğim. Bir tane sulu yerdeyim.
Ortada.
Kerem.
Böyle şelale var bir tane.
Hay! Lavda yanıyordum.
Ölme.
Bak kesin burası tuzak ama gideceğim oraya.
Hayır. Kerem ortada buluşuyoruz.
Hani bu Demons birde tuzak var mı böyle chest'ten çok?
Ben ortaya gel. Var.
Hadi be, o zaman ben oradayım. Orada bir tane chest var.
Yay var oh be. Ben bütün şey P V P araçlarım tamamlandı benim.
Kerem ortaya gel.
Allah bak lava düş.
Orada orada adam öldü lan.
Lava mı düştü?
Yok tabii.
Düşüyormuş.
Aynen.
Hadi ya.
Ben ortaya geliyorum. Bütün P V P araçlarım tamam.
Ben or ben or tamam mı abi ortaya gel.
Ya of
Koşuyorum.
Siz aynı Kerem ortaya gelin mi aynısı?
ya, neden deli? Geliyor. Allah! Kim vurdu lan bana?
Kesiyorum Allah ya. Hayır kaçtı zaten.
Sen adam mı vurdun Kerem?
Abi.
Yok lan, bir bloktan atladım.
Abi ortada diamond kılıç yapmıyorum.
Orta... Ah, adam geliyor arkandan, gördüm.
Ben hemen geliyorum.
Kaç kaç.
Oha diamond. Sen bana ne yapıyorsun? Savaşıyorsun. Kestik. Diamond çıktı.
Al Kerem.
Kaç tane diamond'ınız var oğlum?
Al iron set. Al Kerem iron set.
Ayrı set çıktı bana.
Ben zaten abi tamam.
Alperen'e atarsın.
Kola atacak mı?
Gel ortaya iron set.
Geliyorum kanka. Bir sürü ok yapacağım kendime.
Kerem diamond sword yapıyorum. Kork kork.
O kadar çok ok yapacağım ki.
Yalan.
Dört tane ayrılım var.
Oha! Ekranda kir varmış, adam sandım.
Stick var bende al.
Tamam, bende bende iron kılıç var, adamdan çıktı.
Ortaya nereden gidiliyor burada?
Abi biz ortada istiyorum. Siz al Kerem. Al. Alpen diamond'ın var mı?
Ee, diamond'ım yok.
Ben de Alperen sana istersen şey vereceğim.
Tamam.
Dört tane iron, benim iron kılıcım var adamın.
Aynen ver ver ver. Dört tane iron var. Ha, iki tane ver yeter.
Bende de bir diamond var.
Kendime iron kılıç yapacağım.
Hadi abi aynı setim var ya.
Çok yaklaştım ortaya.
Bak.
<laughs> Üç kere şey ölümden kurtuldum var ya.
Ödüm. Alperen tam şuradan geliyor abi. Senin gibi
Geliyorum, geldim.
Burada burada.
buradan geldi.
Ortadayım.
Neredesin? Yok sanıyorum.
Burada burada gel abi.
Gördüm.
Atın.
Alperen.
Al abi.
Oha, full iron'sınız oğlum siz.
Evet ben sana
Azıcık atın.
Al Alperen.
dedim oğlum.
Adam geliyor.
Kapıyı çek.
Ha kaçmış adam, kaçtı.
Al abi.
Al Alperen. Al dört, iki tane iron.
Yeter yeter.
Al.
Al iki tane iron attım abimde diamond var.
Evet tamam iyi o zaman iki tane. Kafalığı al, bir de pantolonu yeter. Bunları atalım. Kimin diamond'ı var şu anda?
Benim yok. Ben attım işte. Tamam.
Bana attı.
Dur dur şuraya.
Benim şu an full her şeyim var bak.
Abi şu çöpleri cama atmasaydınız ya.
Niye ki?
Vallahi cam dayanmıyor çakma.
Aynen. Aldım hepsini aşk.
O çöp ben aldım.
Alabilir miyim? Şey, çakmak isteyen var mı?
Bende var.
Çakmak bende var. O ben o kadar, bakın şimdi o kadar çok ok yapacağım derken e, az oldu.
Yakayım mı? Abi yakıyorum.
Ben yaptım.
Kaç tane okunuz var? Benim on sekiz.
Bir tane ayrım var bana.
Al iki tane var bende.
Bir tane iron al.
Bir tane, bir tane öne diamond kılıç var bir tane. Ben çakmak yapacağım.
Al bir tane daha var bende.
Yok ya.
Şunu yakın.
Alperen camı attın Allah belanı. Al aldım. Bunlar bana yararlı Alperen. Tamam mı?
Evet. Aa buraya bir iron kılıç atmış.
De o taş, taş kılıç benim.
Hadi bir iron kılıç mı?
F üç yapıyorum adam var mı diye.
Bende hiç ok yok valla.
Adam var, ben görüyorum bak.
Nerede?
Bak iki yukarıda.
Oo, iyi gel dalalım, gördüm.
Yukarıda oldu biraz değil mi? Ben zaten görüyorum hepsini de.
Aa, hiç kimse boost atmasın oltayla. He, lava düşeriz bak. Değil mi lan?
Zaten oradan gitmiyoruz ki. Dağa çıkıyoruz.
Eee tamam da.
Dağda lava mı?
Aa adam var lan. Adam var lan.
Evet işte biz de iki team'e gidiyoruz. İki, iki team var, iki team ben geldim.
Yoktan Alperen'miş lan o. Oha. Abi orada adam var. Seni aşağı atacak kesin. Alper.
Allah! Allah ölüyorum.
Kanka yanından gel. Kanka bana da diamond kılıçla dalıyor.
Allah!
Kaçın ben aşağı iniyorum.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm.
Öldürdüm ben o diamond kılıçlıyı.
Ben aaa!
Yusuf dikkatli ol. Helal olsun Yusuf.
Canım var.
Diamond kılıcın var mı?
Var zaten ben ortadan yaptım.
Gel gel. Bana diamond kılıç atsana.
Alper'e bana vurdun aşağı düştüm.
Ben vurmadım. Arkandan adam geldi.
O ben
Tamam ben kendime diamond kılıç attım.
Al.
Ama aşağı attım diamond kılıcı. Tamam aldım.
Alper nasıl ki sana yazılıyor ya?
Çünkü ben arkadan onu öldürdüm.
Kerem seni adam bildiğin Kerem sana adam bildiğin probleme çarptı.
Aynen fall damage attı. Sonra ben arkadan ona daldım.
Sen uçtun.
Sonra öldü.
Çok hızlı vuruyordu la.
Bir sürü oltam var lan.
Nasıl o kadar hızlı vurdu la o? Neyse arkadaşlar.
Sen zaten şurada bir de
Ay.
İnşallah siz alırsınız. Geçen elde siz aldınız.
Kaç adam var? Kaç adam var?
üç kişi kaldı.
Üç. Tamam biz alırız ya biz.
yirmi saniye.
adam diğer herifi de gördüm ya.
Aa adam içinde doldu lan.
Gördüm ben de.
Bu tarafta.
Çok uzağım sana.
Gel ya.
O adam var lan.
Oo öldüm öldüm.
Dikkatli ol. Kaç.
Öldüm.
Şu an yanıyorum ben.
Kaç.
Yanarken adama dalıyorum.
Golden Apple yedi.
Öldüm ben.
Kaç kaç. Kaç ben öleceğim, öldüm ben.
Oh.
Alpen gol topu ye.
Yok ki.
Google'a var. Alpen dur daha başlamadan gol topu. Alpen adam vuramadım. Alpen kılıçla gidiş.
O Golden Apple yedi ama onu söyleyeyim.
Ya canını azalttık herhalde. Daldık o kadar.
Bu çok az canım var. Üç buçuk kalbim var galiba. Hani üç buçuk kalbim var. Vurdu ya.
La Alper'in ne oluyor lan? Alperen kes kazan şu eli videodayken.
Ya bir buçuk kalbim var.
Katniss'a gitsen hayır okla hemen önüne geçiyorum adamı. Ah vurdu.
Ee, geç.
Gel lan buraya sen Alperen'e ok atmışsın. Alperen kaç.
Oh bir buçuk. Öldüm ya. Çarpıldım.
Boş ya. Benim canım azdı. Adam hep ya. Bizim ne yapıyor ya?
Oy.
Benimki de kira herhalde.
Neyse arkadaşlar ben bitiriş yerime geçelim. Bitiriş yerimi de görmüş olursunuz.
La lobi dolu beni atmıyor. Attı beni.
Şu bütün alanı.
Beni serverdan attı.
Ben bitiriş yerime gidiyorum.
Ben de e, server'a gidiyorum.
Sunucu dolu, server atılıyor. S G lobisi de dolu. Ben bugün ölüyorum.
Yusuf sen benim bitiriş yerime mi geldin?
Yo, ben çoktan geldim.
Ben gelirim arkadaşlar.
Ben geldim. Tamam. Bitiriyorum ben şu an.
Ya oğlum ya orası dolu.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Ee, like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Ee, aşağıda Yusuf ve Kerem'in kanalını bulabilirsiniz. Videoyu burada bitiriyorum. Diğer Hunger Games videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
Bitirsin.
Bitmiyor mu? Bitmiyor lan.